Hello, kanalıma hoş geldiniz öncelikle. Bugün Tokyo'da üçüncü günüm mü, dördüncü günüm mü? Galiba üç. Yani tam tamına evet üçüncü günüm. Gece gelmiştim çünkü dört değil. Şu anda buranın sarayına doğru gidiyoruz. Böyle park falan varmış. Sonunda böyle yemyeşil şeyler görebildim. Yani bu Shibuya bölgesi özellikle çok bina bina ya. Ya tamam sevdim, o görüntü de hoşuma gidiyor. Mesela New York tarzı ama insan bir yeşillik görmek istiyor. Şimdi hem su göreceğiz hem yeşillik göreceğiz. Sanırım popüler olan şey şu köprü olabilir. Turistler de var. Yollar bu arada bakar mısınız tertemiz. Burada araba kullanmak isterdim. Hatta araba da kiralardım ama trafik sağdan akıyor. Sağdan aktığı için risk almak istemedim. Bugün garip şeyler yaşadım. Biraz sinir oldum. Bana bir yine sinir geldi. Şu Starbucks'ta bulursam rahatlayacağım. Ya böyle e, fotoğraflarımı çekti tabii sağ olsun ama e, şey zaten hani babam yaşında bir adam ya da dedem yaşında, babamdan daha yaşlı. Sonra beni böyle etrafı gezdirirken oteller falan böyle barlar gösterdi. İşte buraya günlük giriliyor, one night falan yaptı. Pardon da yani bir gün önce çocuğunu falan gördüm, yani karısı falan var. Hani hiç aklıma öyle bir şey gelmemişti. Hani belki yine o niyetle göstermemiştir ama ben ne yapayım oteli mesela ya da zaten kapalı barları orayı burayı ne yapayım? Sinir oldum. Ben gideceğim, şeyim var, işim var dedim. Ayrıldım, hemen geldim. Öncelikle evden ayrıldım. Üç günlüktü zaten. Bir otele gideyim dedim. Çünkü tamam ev güzel, rahat ama yatak rahat değildi. Daha sonra hemen böyle otele gidip eşyalarımı bırakmak istedim. Yine Airbnb yapsam işte ev sahibine ulaş, et, muhatap ol istemedim ve üç gün otelde kalacağım. Nasılsa evde kalmayı deneyimledik. Kyoto'ya gidince orada e, böyle Japon evinde kalacağız. Yer yatağında falan. Onu da deneyimleyeceğiz. Bu arada burası güzelmiş ya. Çok hoşuma gitti. Saat burada akşamüstü beş. Oo, su mu kalmamış baksanıza. Valla insanlar bu tarafa yürüyor diye yürüyorum ama doğru mu emin değilim. Bir bakayım ben konuma. Burada çok fazla polis var ve değişik böyle bir meeting gibi bir şey var. Bilmiyorum. İlk maç var <laughs> sandım, sonra dedim. Yok Melis, bu maç değil. Her yerde polisler vardı. Ya Tokyo'da neye karşı çıkacak ki Japonlar? Çok da sakinler normalde. Ama nasıl bağırıyorlardı duysanız. Arkadaşlar burası çok sessiz ve saraya giren kimse yok. Acaba diyorum buraya giriş yok mu? Sadece çantama baktılar. Sonra da arigato dedi geçtim. Sıkıntı yok. Bakalım biletli mi ki burası acaba? Herhalde direkt geçiyoruz ya.
Burası bir park gibi. Burada saray hangisi bilemedim. Görürsem çekeceğim ama böyle çok huzurlu. Kuş sesleri var. Yeşil. Tam yürüyüş, koşu yapmalık. Yalnız gezmek hakkında birazcık konuşayım. Siz yalnız başınıza seyahat etmeyi seviyor musunuz? Ya da mesela ben Türkiye'de yalnız başıma kafeye falan giderim. Hatta arkadaşlarım da hep der ya Melis iyi yapıyorsun. Kokteyl içmeye bile giderim tek. Ama çok hoşlandığımdan mı? Hayır. Ama evde oturmaktansa dışarıda oturup işte kitap okumak, etrafıma bakmak iyi geliyor. Ama seyahat etmek daha güzel. Yani Türkiye'de çok tek çıkmayı ben de sevmiyorum. Güzel yanı şu, kafama göre hareket edebiliyorum. Kimseye bağımlı değilim ve ya çok güzel burası. Çok değişik e, kuş türleri var. Çekeceğim hemen size, sonra konuşuruz. Eczacılık okurken şu bitkilerin hepsini ezberliyorduk. Görsellerini, özelliklerini, şu ikinci isimlerini. İnsanlar şuradan yukarıdan çıkıyor. Çıkmalı mıyız sizce? Gece oldu. Size akşam sokakları göstermek istiyorum. Golden Gai adlı, <laughs> doğru mu söyleyeyim? Golden Gai'dir yani. Böyle meşhur bir sokak var. Tam böyle e, Japon tarzı. Oraya gidiyoruz. Saat bu arada gece on burada ve her yerde böyle otomatlar mevcut. Bu küçük olanı, büyükleri de var. Aa, burası ne kadar güzel bir yer. Marketmiş. Çok tatlı ya. Bir girelim mi? Bugün görünce dayanamıyorum ben böyle. Böyle bu tarz marketler burada çok popüler bu arada. Daha önce de görmüştüm. Elektronik sigara satılıyor. <laughs> Şaşırdım şu an bunu gördüğüme. Ve alakasız her şey var. Mesela bunlar ışık galiba. Bunlar ne ya? Kılıç mılıç değişik şeyler var. Japon abur cuburları. Bunları alıp deneriz. Burası da bence yedi yirmi dört açık. Bana unutturmayın da buraya gelelim. <laughs> Nasıl unutturmayacaksınız ki? Hello. C. Benim eğlence anlayışım ektedir. Yani girişinden güzel duruyor. Kızlar da süslenmiş bayağı ama benim bence tipim şu anda buraya müsait değil gibi. Kebabımıza bakın be. Hem tavuk hem et mis gibi kokuyor. Her yerdeyiz. Dünyanın bir ucunda bile olsak kebap bulabiliyoruz, muhteşem. Buradaki marketler yedi yirmi dört açık. Eve gitmeden önce de marketten bir alışveriş yaparız. Size Japon paralarında Çok korktum. Normalde burada korna denen şey yok yani. İlk defa korna sesi duydum. Bu arada cidden insanlar hiç birbirine bakmıyor. Mesela şöyle sokağa oturdum geçen bir şeyle. Mesela biraz önce sokağa oturmam gerekti. Böyle yine vlog falan çekiyordum. Hani normalde kamerayla görünce ekstra bakarlar. Yok, kimse kimseye oralı değil. Mis gibi.
Oh, nice to meet me, beautiful.
Thank you, thank you, thank you.
Coming to me. Oh, sorry.
Arkadaşlar ya ben değişik yerlere geldim. Burası Japonya değil kesinlikle. Ya burada popüler bir sokak var. Golden Gate diye geçiyor. Oraya gitmek istedim ama çok garip böyle ara sokaklara girdim ve ilk defa kendimi biraz güvensiz hissettim. Değişik bir yer. Neyse. Oo, burası daha da değişik. Kamerayı kapatayım, ben korktum. Dur döneyim. Ben şu an kendi mahalleme dönmek istiyorum. Sanırım ben farklı yerlere geldim. Böyle değişik şeyler var. Ya ben fesatça düşünüyorum. Hani çok garip yerler. Burası şey olabilir. E, Amsterdam'ın Red Light'ı Japonya'da da varmış. İşte kadınlar falan. Bence burası öyle bir yer. Şu anda buranın en eski tapınağına doğru gidiyoruz ve yollar o kadar keyifli ki böyle bir sürü hediyelik eşya alınacak yerler var. Genelde turistler var zaten bu bölgede. Bakın böyle ikonik Japon arabaları e, ve hayvanlar e, taşımıyor da insanlar e, götürüyor. Hoşuma gitti burası. Bu bölgenin adı e, Ako, Akoşuka. <laughs> Ako, Ako bir şey. He, maçalı dondurma var. Burada geleneksel kıyafetler de satılıyor ama pek beğenemedim. Beğensem aslında bir tane almak istiyorum. Hem anı olarak kalır hem burada giyerim. Tapınağa gelirken böyle yöresel giyinen, bu bizim hamamda giydiğimiz <laughs> ne derler ona, unuttum adını. Ondan giyen çok kişi var. Aa, burası çok tatlı. Böyle portakalı üstüne koyuyorlar. Bakın. Çocuk oyuncak alıyor. <laughs> Çok tatlı. Bakın. Ben küçükken hep Atari oynardım. Ve tapınağın girişine geldik. Bu arada uykum da kaçtı gibi yani böyle farklı bir yere gelince birden enerji geldi. Sadece tipini çok sevmedim ama. Gideceğimiz tapınağa böyle yeni evlenenler ya da evlenecek olanlar da geliyormuş. Sanki şu arkamdakiler gelin damat gibi hani öyle giyinmişler gibi hissettim. Ee, işte dua ediyorlarmış. Muhteşem bir reklam stratejisi değil mi?
Buradaki dumanı insanlar böyle üstüne üstüne yapıyor. Herhalde iyi geldiğine inanılan bir şey. Sıcakta yalnız iyi bir fikir mi bilmiyorum ama. İçeriye girmek ücretsiz. Sadece isterseniz atıyorsunuz para sanırım. Atıp hani önünde eğiliyorlar. Ben de yapayım. Burada da farklı bir şey yapılıyor. İçine bir şey atıp çalkalıyorlar böyle. Bu arada önümdeki kız da vlog çekiyor. Erkek arkadaşıyla herhalde. Bunu da deneyeceğim. Tüm ritüelleri yapmak istiyorum. Burası en eski Budist tapınağı. İki tane kardeş e, bir şey buluyorlar. Bir şey tanrısı. Her neyse onu detaylı anlatacağım size. Onu atıyorlar suya. O attıktan sonra hep geri çıkıyor aynı yerden. Daha sonra buraya bu tapınağı yapıyorlar. Onun çıktığı yerden.
Minik bir aksilik oldu ve kameram sesi algılamamış ama sadece bir kısmında ben de seslendirme yapmak istedim. Şu anda tura gidiyoruz. Fuji Dağı'nı çok görmek istiyordum ama tek başıma gitmek biraz zor geldi. O yüzden günlük tur satın aldım. Böyle tek seyahat ettiğinizde günlük turlar mantıklı oluyor, hem de insanlarla tanışmış oluyorsunuz. Öncelikle Japonya'nın böyle çok yeşil yerlerini gördüm, yollarından geçtik ve Fuji Dağı'na vardık. Şansımıza hava aşırı yağmurluydu. Ben de havanın bu kadar soğuk olacağını akıl edemedim. Hemen üzerime bir yağmurluk aldım, magnet aldım ve kahvaltı etmediğimden kekle kahve. Kahvemi içtikten sonra kendime geldim. Fuji Dağı'nı pek göremedim yağmurdan ama yani şu manzarayı gördüm, ıslandım, çok güzel bir reels çektim. Yani o an yağmurda ıslanma hissi bile çok güzeldi Japonya'nın en meşhur dağında.
Burada Japonların meşhur çorbasını içiyoruz. Ben sebzeli tercih ettim. Gayet güzel. Sebze çorbası ama çorba gibi de değil yani bütün bütündü. Burada tanıştığım biri var. Yani anneannemin erkek versiyonu arkadaşlar. Anneannemi tanıyanlar tanır. Böyle herkesle konuşmayı çok sever, çok neşelidir. Bu amcamız da gerçekten tüm turla konuştu. Aşırı neşeli, her şeye laf atıyor. Hani çok pozitif bir insandı. Yani yüzüne bakınca bile şu anda gülesim geliyor. Ses geri geldi. Neden gitti ve neden geri geldi hiç bilmiyorum.
Yolu karıştırmışız ve geç kaldık. Tur rehberimiz bizi almaya geldi. Çıkış yeri başkaymış çünkü. Bu arada kız çok tatlı. Çok heyecanlandım. Bir de teknik olarak Japonlara güvendiğim için içim çok rahat. Hiçbir korkum yok. Bence düzgün yapmışlardır diye düşünüyorum. O kadar kat kat binaları yapanlar depreme dayanıklı. Yani teleferiği de yapmıştır. Arkadaşlar çıkamayacağım galiba. Bugün niye böyle oldu? Ve karşınızda, o burası çok sülfür kokuyor. Bayağı hamam gibi kokuyor. Okahu Vadisi. Bu vadi volkanik bir vadi ve bir tane meşhur siyah yumurta var. Bu arada koşacağım, yapacak bir şey yok. O siyah yumurtayı bir tane yerseniz yedi yıl ömrünüz uzuyormuş. Öyle diyorlar. Çok faydalıymış ve şifalıymış. Dışı bildiğiniz siyah sülfürden dolayı. Oo. Kameram bozulmaz bu vadi için. Açıkçası bu havada gelmenin çok da bir esprisi yok. Yumurta da yiyemedim zaten. Belki sonra yemeğe gideriz. Bir ömrümüz yedi sene. O kadar güzel gözüküyor ki manzaralar. Aklıma Norveç'teki fiyortlar geldi. Burası bir göl. Şimdi bu gölde gezeceğiz. Gölün adı Aşi Gölü olarak geçiyor. Fotoğraf çekmeni istiyorum. Bu arada şarjlarımı tükettim. Yanıma powerbank almıştım ama ancak kameraya şarj edecek o. Olsun. Fotoğraf istiyorumdur.
Bu sadece video mu çekiyor? Şu gözüm kapalı bilerek sana yazılıyorum. A penceresinin her yerine bayılıyorum. Yavrum baban nereli? Şarjları bitince deliren bir meli. <laughs> Sana neler demeli? Doğa bana çok iyi geliyor. Ay. Ya fotoğrafımı çeken robot. Robot, keşke fotoğraf çeken robot olsun. <gasps> Böcek var kameramda arkadaşlar. Kocaman. Kocaman bir böcek var. Fotoğrafımı çeken bir robot olsa keşke. Videolarımı falan. Burada da sıra var. Fotoğraf çekilme sırası ama ben böyle şeylerde sıra beklemeyi sevmem ve beni çekecek biri de yok zaten. Yalnızım dostlarım. Yalnızım yalnız. Ve gezimiz bitmiş bulunuyor. Şimdi dönüşü trenle yapacakmışız. on dört numaraya gideceğim ve Shinkansen'e bineceğiz. Yani farklı farklı şehirlere de gidebiliyorsunuz. Hatta Osaka ile Kyoto'ya bunlarla birlikte gideceğiz. Gezi gayet keyifli geçti ama yağmur olduğu için sıkıntılıydı. İşte e, rehberimiz mutlaka e, Nisan ayında, işte yani bahar aylarında gelin dedi. Hem çok güzel oluyor, e, şeyler çıkmış, hem sakuralar çıkmış oluyor hem de Fuji'yi uzaktan böyle o dağ görüntüsünü görebiliyoruz. Kaçacak. Turdan yeni bir arkadaş edindim ve o da tek başına geziyormuş. Amerika'dan gelmiş buraya. Amerika'da Türkiye kadar uzak ve dedi ki hep tek başıma geziyorum. İşte e, nasıl influencer olunur, nasıl başlamalıyım falan diye sordu. Böyle biraz konuştuk. Aktarma yapmam gerekiyor ama karnım aşırı aç. Yemek yeri bulacağım. Dehşet acıktım ve markete geldim. Bakın sıra sıra bir sürü yiyecek, onigiri var. Şimdi onigiri alacağım tabii ki. Ama neyli alsam ve bunlar neyli üzerinde yazmıyor. Ee, kafam karıştı şu anda. O kadar çok şey var ki. Şu an bulunduğum yer Tokyo'nun ana istasyonu ve istediğim her şey var. Kalabalıktan şekerim düştü. Şunu yiyorum, çok güzel. İçinde üzüm var. Bunu bunu ayrı sarıyorlar, sonra açılmıyor. Açamadım, ziyan oldu. Büyük. Günaydınlar. Bugün Tokyo'da son günümüz. Konnichiwa. <laughs> E, Tokyo'dan hiç ayrılmak istemiyorum arkadaşlar. Çünkü yapacak o kadar şey var ki. Mesela bir yere gidiyorum, öğreniyorum, tadı damağımda kalıyor. İkinciye mesela oyun oynamaya gitmek istiyorum ya da Yediğim bir şeyi ikinciye yemek istiyorum ama o kadar başka yerlerde var ki her şeyden bir tane olmuş oldum. Şimdi bugün hızlandırılmış bir şekilde Tokyo'ya gezeceğiz ve Kyoto'ya geçeceğiz. Kyoto'da böyle daha geleneksel e, Japon kültürünü tanıyacağımız e, bir yer ve öyle bir evde kalacağım. Yani yer yatağında falan yatacağız bugün. İnşallah rahattır. E, şimdi otelden çıkışımı yaptım. Valizimi buraya rica ettim. Bıraktım. Robot kafeye gidiyoruz. Bu kafede sadece robotlar çalışıyor. Bir yandan da Uber çağırıyorum çünkü bugün hızlı gezmem gerektiğinden maalesef metroya binmek istemiyorum ama pahalıya mal olacak bana. Yapacak bir şey yok. Bayağı da pahalıymış bu arada. üç bin sekiz yüz yen. Çok garip, böyle her yerde anime müzikleri çalıyor. Böyle videolar dönüyor sokakta. Değişik kafeler, para vererek kedi köpek sevebileceğiniz. Kendinize, ya böyle bir şey demek istemiyorum ama mesela hizmetçi kafeler var. Kızlar size böyle kraliçe, kralmış gibi böyle davranıp tatlı tatlı konuşuyorlar. Sonra ilgimi çeken şey herkes çekik gözlü ve hani böyle şişman birini görmedim mesela Japon. Hepsinin belirli bir fiziği, belirli bir yüz hattı. Hani saf ırklar gerçekten. Fiyatlara gelirsek market fiyatları gerçekten uygun. Bence yüksek değil ama onun dışında yeme içme bir tık pahalı gelebilir. Ama artık Türkiye'de pahalı. O yüzden hani çok o çok pahalı diyebileceğim bir şey yok. Sadece Uber pahalı. Metro ayrı bir dünya. Her yere metro ile birlikte gidebiliyorsunuz. İlk çözmek biraz zor geliyor ama çözdükten sonrası çok kolay. Sadece biletinizi alın ve atmayın. Çıkarken de bileti okutmak gerekiyor. Şu an karşımda da Tokyo Tower var. Yine Tokyo'nun simgelerinden biri ama çok büyük bir esprisi yok bence. Taksileri de göstereyim. Yolda taksi bulunca bindim ama Uber'le daha güzel araçlar geliyor ve adres direkt olduğu için böyle beklemek zorunda kalmıyorsunuz. Ama genel olarak gayet konforlu ve trafik sağdan akıyor. Thank you very much. Her zaman arada bu paravan oluyor ve e, eldiven de takıyorlar beyaz. Şu an var mı bilmiyorum ama özellikle ilk bindiğimde hani böyle takım elbiseli falan da kendimi çok e, garip güzel hissetmiştim. Buradaki e, taksilerde kapılar otomatik açılıp otomatik kapanıyor. Bu arada ya çok tatlılar, vlog çekiyorum ya, araya hani girince yanlışlıkla böyle eğiliyorlar. <laughs> Yiyeceğim. Robot kafeye geldik. İnanmıyorum gerçekten, bakın. Burada.
ありがとうございました。
Hello.
Thank you.
<laughs>
Hello. Welcome to Avatar Robot Cafe Down.
Hello. <laughs> Bakın.
No robot service, okay?
Okay. Rezervasyonum olmadığı için rezervasyonsuz alana geçtim. E, robotla dediğim gibi istediğiniz kadar konuşabiliyorsunuz. Hatta robot değil yani onu yöneten aslında insan.
そうなの、なんかね、しょっぱい感じで一回終わっちゃわないといいんだけど、みんなね。立っていただけたらと思います。それまでちょっとだけお待ちくだださいね。ここにレーに置いていきます。
Ice latte sipariş verdim. Tadı bayağı güzel. Burada arkadaşlar robotlar çalışıyor ama robotları e, kontrol eden, yani pilot olanlar insan bizim gibi ve dünyanın farklı farklı ülkelerinde e, dışarıda çalışma çalışamayan, engelli demek istemiyorum ama başka nasıl denir yani engeli olan vatandaşlar çalışıyor. Proje zaten ödüllü bir proje ve Japonya'nın ileri teknolojisinin, yani ileride e, çoğu kafenin böyle olması bekleniyor. Sadece rezervasyon yaptırmayı unutmayın. Online olarak rezervasyon yapılıyor ama bu hafta mesela full dolu. Önden planlarsanız. Thank you. Çok tatlı bir cheesecake geldi. Very cute. <laughs> Bakın. Ya Japonya'da her şeyin bu kadar tatlı gelmesi ve ya ülke resmen böyle tatlılıklar ülkesi. Bye bye.
Bye.
Good travel. Yanıma geldiler de e, sen işte YouTuber mısın falan dedi çocuk. O Boston'lıymış. Kardeşi de, kız kardeşi de çok tatlıydı. Ailesi de çok tatlıydı. Kafenin tuvaleti de yani içeriye girdiğiniz zaman bu kapak normalde kapalı, açılıyor otomatik. Ve e, Japon tuvaletlerini önceki videolarımda da göstermişimdir. Burada da göstereyim size. Burada böyle değişik masaj bile yaptırabiliyorsunuz. Bir de şöyle bakayım çıkacak mı? Tam hala çözememiş olmakla birlikte normalde şuradan bir şey çıkıyor yani popişinizi yıkamak için. <laughs> Böyle denir mi denir. Buradan açıyorum. Pokemon'lu çocuklar, Pokemon kafe, yiyecekler aynı bu şekilde. Çok güzel, inanmıyorum. Tamamen full bugün, hiç boşluk yok. O yüzden hiç söylemeyeceğim bile. Aslında Japonya'ya gelmeden önce Pokemon'dur. Daha sonra e, bu avatarların adı neydi? Biliyorum aslında. Azra'yla birlikte de izledim ama unuttum. Onları izleyip de gelsem çok daha anlamlı ve güzel olurdu.
ポケモンキッズチャレンジを開催しております。小学やボール投げをして一緒に楽しみましょう。してくれたお友達にはミュウのさんばい。
Fark ettim de Japonya'da ben çok fazla yemek yemiyorum ve kilo verdiğimi düşünüyorum. Normalde, ya bunu bile bile yapmıyorum bu arada. E, ben deniz ürünü severim ama her gün yiyecek kadar sevmiyorum mesela. O yüzden biraz sıkıldım mı? Yani onigiri falan çok lezzetli. Kesin özlerim ama her gün yiyeceğim bir şey değil. Bu yeşil çaylara taktım buz gibi.
Burada meşhur bir et var. Kobe eti olarak geçiyor. Yapılışı böyle e, inekleri bira mı içiriyorlarmış ya. Çok değişik bir yapılışı var. Kaç saattir arıyorum konum vardınız diyor. Meğersem üst kattaymış, altı F. Bakalım nasıl. Bazıları iyi demiş, bazıları kötü demiş. Yani lüks bir restoran değil. Hatta uygun fiyatlı bir yer. O yüzden hani çok umudum yok ama Japonya'dayım yani. Sushi bence güzeldir. Bir numara geldi bana. Bakın böyle yandan sushiler geliyor. İlk defa böyle bir yere geldim. Buraya çok yabancıyım ama rastgele bir şeyler sipariş veriyorum. Somonlu söyledim. Daha sonra yani buradaki şeyler başkalarının herhalde. Ben almayacağım. <laughs> Emin olamadım. Gerçekten geldi. Bir de şöyle bir şey verdiler. Bakın. Sanırım ben bunu yanlışlıkla sipariş verdim ve seçtim ama buranın anısı olarak kalsın madem. Şöyle bir termos. Chopstickler de burada. Hemen alalım. Bu herhalde soya sosu. Şu neymiş? Wasabi. Böyle toz şeklinde. Buradan da alabileceğim bir şeyler geliyor ama çok da canım istemiyor. <laughs> Ne olduğunu anlayamadım çünkü. Deniyorum. Sizinle birlikte en güzel duranı deneyeceğim. Şu ama çok büyük. Şu. Şöyle bir kapak fotoğrafı yapar mıyız? Aa, bir şey daha geldi. Bir şey daha söylemişim. Acı, çiğ, somon. Ama dediğim gibi çok balıkçı mıyım ben? Değilim. Yani çiğ balıkçı değilim. Ama güzel. Buraya kadar denk gelmişken kameraları gezeyim dedim. Şu kameradan almak istiyorum. Canon'un minik vlog, vlogger kiti herhalde. Daha yeni çıkmış. Şu an telefondan çekiyorum. Oha, ben buradayım. Bakın. <laughs> Şoktayım. Ee, normalde de Sony'nin kamerasından çekiyorum. Şu herhalde benimki. Aslında memnunum ama daha küçük bir şey olsa daha güzel olabilir. Bir de bilmiyorum. Şöyle minicik. Alıp videoya bununla devam edeyim. Bakalım farkı anlayacak mısınız? Çünkü çok güzel, çok hafif ve yani hiç bakın minnacık. Kimseyi rahatsız etmez. Ve yeni kameramız hayırlı olsun arkadaşlar. Bir de bilgisayar almak istiyorum aslında, ihtiyacım var. Ama Apple bilgisayarlar ne kadar bilmiyorum. Bakacağım onun fiyatlarına da. Şöyle bir meydana geldim. Burada kız bir şiir, <laughs> şiir ya bir şeyler söylüyor.
生まれ育っているから。
Çok tatlı her şey. Ne acaba bu fondöten? Buradan bayağı bir çay aldım. O kadar güzel çeşitler var ki insan çok kararsız kalıyor. Çok güzel kokuyor. Çekmiyormuş. Ben kaç saattir konuşuyorum. Neyse ki çekmediğini fark ettim. O kadar enerjik girmiştim ki. Selam arkadaşlar. Şu an arkamda Shinkansen'i görüyorsunuz. Japonya'nın e, hızlı treni. Dünyanın en hızlı üçüncü treni olarak geçiyor. En hızlısı neresi merak ettim, bakacağım. altı buçuk saatlik araba yolculuğunu yaklaşık iki saatte gideceğiz. Kyoto'ya gidiyoruz. Saatlerimiz dokuzu göstermekte. Tipimi şu an sevmedim ya da göremiyorum. Yeni kameramla çekiyorum bu arada. Görüntü kalitesi nasıl, ses nasıl, mikrofon takmadım. Yorum olarak bırakırsanız çok sevinirim. Kameranın kendisi çok tatlış. Biletimi oturmalı aldım. E, rastgele de alabiliyorsunuz. Daha uygun fiyatlı ama çok fiyat farkı yoktu. Açıl susam açıl. Ay düşeceğim. O kadar hızlı gidiyor ki. Dün mesela Disney'deydim ve gerçekten binlerce insan vardı yani. Yüz binlerce bile olabilir. O kadar kalabalıktı. Sonra tam akşam bitişine yakın onda kapanıyor. Tuvalete girdim. Ve dedim ki hani Melis pis olabilir, girmesem mi falan. Arkadaşlar o kadar temizdi ki hani hiçbir pislik yoktu. Gerçekten Japonya hani Avrupa'dan da ileride bu konuda. Hani şu an burası da temiz gayet. Sadece bunu yukarıya kaldırmaları bir hoş görüntü olmamış ama bakalım masaj yapan cinsten mi? Ee, Toto marka. Japonya'daki tüm tuvaletlerin markası Tato. Toto. Ve benim aklıma ve benim aklıma ne geliyor? Toto. Evet, buradakinin de yine özellikleri var bayağı, bakın. Eğer sigara kullanıyorsanız da tren bileti alırken sigara odasının yanında olsun mu olmasın mı diye seçenek vardı. Ben seçmedim ama e, burada sigara odaları da var. Yani onu da içebiliyorsunuz.